Merhaba arkadaşlar, sardunya bakımı ile ilgili olarak geldim. Hava biraz kararmak üzere, umarım iyi çıkıyordur. Flaşı açtım, bu şekilde tüm sardunya bakımını anlatacağım sizlere. Bakar mısınız şu güzelliklere, açmalara doyamıyor. Maşallah, sübhanallah, muazzam çiçekler açtı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bugün karanlığa kaldım ama size yine de bu güzellikleri göstermek istedim. Bunları neyle besliyorum, neler yapıyorum, nasıl suluyorum, nasıl toprak kullanıyorum. Hepsiyle ilgili teferruatlı bilgiler vereceğim. Şöyle göstereyim. Şu güzelliklere bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Şöyle öbek öbek çiçekler açtı arkadaşlar. Her biri ayrı güzel. Bu canan ceylan gözü olan. Bakın bolca da tomurcukları üzerinde. Bunlar açacaklar. Şu geçmiş, şunu alalım. Bu şekilde tomurcuklarını da sizlere göstereyim. Muazzam güzellikler. Her yerinde de tomurcukları var. Bunlar da bodur sardunyalar arkadaşlar. Şöyle tomurcuklarını tek tek göstereyim. Ben bunlara ne yapıyorum, ne ile besliyorum, nasıl bu kadar çiçek, güzel çiçek açıyor, hepsini anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar ben bunların toprağı, orman toprağı, yayladan getirdiğim pelit ağacının dibinden aldığım orman toprağı var. İçerisinde biraz perlit var, yumurta kabuğu ve e, bazen buluyorsam yanmış ahır gübresi ya da elimde her zaman olan katı solucan gübresi kullanıyorum. Katı solucan gübresini daha çok seviyorlar. Hayvan ne kadar küçükse hayvanın e, gübrenin değeri o kadar yüksek oluyor arkadaşlar. Yani bir kuş gübresinin, güvercin gübresinin değeri çok daha yüksek ama o kontrollü kullanılması lazım. Büyük başa döndükçe hayvan e, besin değeri biraz daha düşüyor. Bakar mısınız? Muazzam çiçekler açtılar. Muazzam tomurcukları var. Şimdi geçen hem içeride hem dışarıda olan sardunyalarımın farkını göstereceğim. Şöyle yakından öncelikle sizlere göstereyim. Toprağı bu şekilde. İçerisine tarçınsız hiçbir çiçeğimi dikmiyorum arkadaşlar. Mutlaka tarçın kullanıyorum. Kulaklığım takıldı. Bir, bir saniyenizi alayım. Kulaklığım takıldı, onu düzelttim. Şöyle de buradaki şu somon rengine bayılıyorum. Şuna bayılıyorum. Geçen sene de o kadar çok açtı ki öbek öbek, şu an yeniden açmaya başladı. Şimdi sizlere yakından onları da göstereceğim. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Maşallah, subhanallah. Allah'ım. Her yerinden çiçekler verdi arkadaşlar. Her yerinden. Doya doya çiçekler verdi. Şöyle şuradakini göstereyim arkadaşlar. Bu kış boyunca dışarıda kaldı. Burada çok fazla fidem var. Şimdi ben bunların gübresini ekledim. Bunları sulamaya aldım ve bu güzellikler yeniden tomurcuğa durdular. Kış boyunca cam balkonun içerisinde kaldılar. Bakın farklı renkler açacak bunlar. Ee, şu somon rengi olan, şu somon rengi olan. İçerisinde beyaz, beyaz da vardı. Tahmin ettiğim kadarıyla şu Canan Sardunya, ceylan gözü olan beyaz açacak arkadaşlar. Şu.
Ama hatırlamıyorum çünkü burada çok fazla fide var. Bir on beş yirmiye yakın belki de kısa kısa bakın ayrı ayrı diktim diktim. Bu şekilde fideler var. Geçen yıldan yedeklemiştim bunları. Ee, bir kısmı içeride bunların, e, içerideydi. Kış boyunca bir kısmı da dışarıdaydı. İçeride olanlar daha çabuk çiçeklendi arkadaşlar. Ama dışarıda, yani cam balkonu içerisinde olanlar daha geç çiçek açtı. Çünkü geç vakte kadar da çiçekliydi zaten. Şimdi ben bunları nasıl suluyorum? Ben bunları arkadaşlar toprağından şöyle kontrol ediyorum. bir santimlik kadar bir kuruluk olduğunda toprağın üst kısmından suluyorum. Şu an nemliliğini hissediyorum. Onun için sulamayacağım. E, sulamasında iki haftaya bir sıvı solucan gübresi veriyorum. Benim en önemli püf noktam bu. Sıvı solucan gübresiyle her daim muazzam çiçekler açıyor arkadaşlar. Tüm çiçekleriniz, tüm çiçeklerde kullanabilirsiniz. Kullandığım sıvı solucan gübresini de sizlere göstereyim. Şöyle çok fazla soruluyor. Bu Talia ama herhangi bir marka kullanabilirsiniz. Ben sadece buna alıştığım için, bunu kullandığım için yıllardır bundan vazgeçemiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Ayrıca yapraklarına da spreyimi bulursam sizlere onu da göstereyim. Yanıma almıştım. Hemen şuradan bakalım. Evet, yere koymuşum arkadaşlar. Buldum. Şu da spreyim arkadaşlar. Bakın. Bunu da e, üç dört güne bir aklıma geldikçe şu şekilde üzerlerine sıkıyorum. Kalanşalarım da dahil hepsinde tomurcuk veriyor arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Bu çünkü yapraktan besin sağlıyor. Yapraktan da beslendiği için çok çabuk tomurcuklar veriyor. Bakar mısınız şu güzelliğe? Ama güneş varken bunu sıkmayın. Güneşsiz havalarda sıkın. Ben bundan hep yedekli gidiyorum arkadaşlar. Bolca da yedeğim var spreylerimde. Çünkü çok fazla kullanıyorum. Çok seviyorum. Yine aynı şekilde dikenler tacımda da bu spreyi sürekli kullanıyorum. Gerçekten muhteşem tomurcuklar veriyor. Şimdi size neler kullandığım sıvı besinleri bahsettim. Şimdi ilaçlarda neler kullanıyorum onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle fungusit ilaçlaması yapıyorum. Ayda bir Topas'ın, Bayer'in ilacı arkadaşlar. Bu harika bir mantar ilacı fungusit. Şöyle de Mostar isimli bir tane, şu an ismi okunmuyor. Mostar isimli bir tane toz, mavi bir toz insektisit ilacım var. Onu da e, iki haftada bir yapmaya çalışıyorum bu güzelliklere. Bazen ayı buluyor ama ihmal etmiyorum arkadaşlar. En geç ayda bir fungusit, ayda bir de insektisit yapıyorum. Yani ayın birinde fungusit yapıyorsanız ayın on beşinde insektisit yapın. E, unutmamanız adına sürekli olarak bu şekilde devam ettirin. Bu şekilde bakıyorum. Konumu nerede olmalı arkadaşlar? Sardunyalar E, dört mevsimde farklı yerde konumlandırılır. Yazın kesinlikle ve kesinlikle güneş altında olmamalı. Aşırı sıcaklarda tam gün tepe güneşi gören yere koymayın. Ee, yazın filtreli bir güneş alsın. Ee, ben gölgeleme filesi kullanıyorum biliyorsunuz. Balkonumda şu dış taraflarda arkadaşlar gölgeleme filesinin arkasından alıyor güneşi. Ee, sabah güneşi alabileceği bir konumunuz varsa oraya da konumlandırabilirsiniz. Öğleyi bulmasın arkadaşlar, on bire kadar anca görsün, on birden sonra güneş almasın yazın. Keskin öğle güneşlerinden bahsediyorum. Ee, yaz boyunca e, kontrollü güneşleme yaptırıyoruz. Güneşin altından mümkün olduğu kadar ağaç bahçeniz varsa ağaç altına da koyabilirsiniz. Kışın da arkadaşlar ne kadar güneş görürse o kadar iyidir. Kışın da bolca güneş görecek. İlkbahar ve sonbaharda yakıcı değilse, bir otuz beş derecenin üzerine çıkmadıysa hava e, tamamıyla balkonda tam gün güneş altında kalabilir. Yazın dışarıda olduğu gibi arkadaşlar kışın bu güzellikleri benim gibi karasal bir iklimde yaşıyorsanız mutlaka e, bunu içeride korumalısınız ya da cam balkon içinde korumalısınız. Yani bir on derecenin altında sardunyalar mutsuz oluyor. Özellikle beş derecenin altına inmemesi lazım bulunduğu ortamda. İçerisi ideal oluyor. Ben genellikle e, salona koyuyorum. Salonda birçoğunu orada yedekliyorum. Cam pencerenin önünde ve sık sık camı açarak, havalandırarak, hava sirkülasyonu sağlayarak bunu yapıyorum. E, eğer dışarıdaysa dışarıda cam balkon içerisinde olmalı arkadaşlar. Çünkü dışarının sıcaklığı ile içerinin sıcaklığı aynı değil. Cam balkon içinde ya da balkonunuzun kuytu bir köşesinde e, olmalı. Ama Akdeniz iklimi gibi bir iklimdeyseniz zaten dikin bahçeye, gerisini düşünmeyin. Yıl on iki ay hiçbir sorunsuz bir şekilde büyür. Sadece yazın bir gölgeye çekmeniz lazım. Üzerine bir gölge sağlamanız lazım. Keskin öğle güneşlerinde. Onun dışında bahçede olabilir. Hep e, ailemizin çocukluğumuzdan beri bahçelerinde dikili sardunyaları teneke kutularda gayet mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Dışarıda açık alanda, Mersin'de benim memleketimde hep açık alandadır sardunyalar. Sorunsuz büyüyorlar arkadaşlar. Bunların toprağına çivi saplarsanız arkadaşlar, çivi gerçekten demir mineral açısından çok iyi geliyor. Demirini alıyor. Çiviyi toprağında olduğu zaman paslanmış oluyor. Paslandığı için demir minerali sağlıyor. Çok iyi geliyor. Eğer yapabiliyorsanız teneke kutulara dikin. Ben bir dönem sadece metal kutulara dikiyordum. Mutfak aksesuarları olarak satılan metal kutulara dikiyordum. Bir süre sonra paslanıyordu, iyi geliyordu ama e, o da paslandıktan sonra dökülmeye başlıyor arkadaşlar alt kısımdan. Onun için balkonda olmuyor. Bahçelerde zaten büyük yağ bir e, teneke kutularının içerisine dikin. Oh, o kadar mutlu büyüyorlar ki.
Bolca da çiçek açıyor. Güneş ne kadar çok güneş görürse o kadar çok çiçek açar. Ne kadar çok bitki besini verirseniz o kadar güzel e, çiçek açar arkadaşlar. Benim gibi e, sıvı solucan gübresi veriyorum ve başka bir şey vermeme gerek yok. Sizce gerek var mı arkadaşlar? Başka bir şey vermeye gerek var mı bu kadar çiçekte? Kürleri önermiyorum. Hiçbir çiçekte de önermiyorum. Yine e, sardunyalarda da önermiyorum arkadaşlar. E, çok e, saçma sapan kürler yapılıyor. Pekmezle, salçayla, sütle karıştıra karıştıra kürler yapılıyor. İzliyoruz, denk geliyor. E, yani kesinlikle o yıl toprağınızın kalitesini ve bitkinizin genetik yapısını bozarsınız ve ertesi yıla size çiçek açacağı yere bitkinizi kaybedersiniz arkadaşlar. Özel böyle güzel türler buluyorsanız, alıyorsanız kıymetini bilmeniz lazım. Ben e, diğer e, özel tür sardunyalar var. Onlara girmedim arkadaşlar. Çünkü sukulentlerden balkonumda yer yok. Bu nedenle özel türleri hiç almadım, hiç büyütmedim, bilmiyorum. Benim bu aldıklarım top top açıyor zaten. Bunları çok e, çoğaltılması da kolay. Harika güzellikler. Şu harika cananları da çok seviyorum. Bunlar da çok güzel, böyle öpek öpek açıyorlar. Cananlar en çok e, ilkbaharda ve sonbaharda yılda iki defa çiçek açar arkadaşlar. Şimdi bu açacak, yaz sıcağına kadar devam edecek, sonra çiçekleri geçecek. Ama diğer klasik sardunyalar yıl on iki ay iklimini bulduysa, ılıman bir iklimdeyse yıl on iki ay boyunca size aralıksız çiçek açar, dinlenmeye bile geçmez. O kadar keyiflilerdir. Şöyle çiçeklerin ucunda şu şekilde ok gibi çıkanlar, bunlar tohum arkadaşlar. Eğer bunu bekletirsem tohuma durur. Ama bekletmeyeceğim. Enerjisini buna verdirmeyeceğim. Bakın tohumunu bu şekilde alıyorum. Ama istiyorsanız bunu kurumasına izin verin. Kuruduktan sonra bunu içerisinden tohum çıkıyor. Tohumu diktiğinizde de oradan çoğaltabiliyorsunuz. Çoğaltması deyince çoğaltması çok kolay arkadaşlar. Şöyle boğumdan kopartıyorum. Verev bir şekilde bakın şuradan verev kopartıyorum. Koparttıktan sonra şuradan şöyle yaprağını açamadım, size gösteremedim. Bakın şuradan kesiyorum verev. Ondan sonra tarçına batırıyorum. Bir gün önceki ısladığım, tamamıyla sırılsıklam ısladığım toprağın içerisine ertesi gün saplıyorum. Yani nemli toprağa saplayın. Buradan kesip dibine saplasanız bile tutuyor ama nemli toprağa bir gün önceki ısladığınız nemli toprağa saplarsanız daha garanti oluyor. Tutması çok kolay, inanılmaz kolay tutar, inanılmaz kolay çoğalır. İnanılmaz güzel kokar. Bunların yaprağında arkadaşlar dokunduğunuzda bir koku var biliyorsunuz, çiçeğinde de yaprağında da. Bu koku anne kokusu taşıyor diyorum ben her zaman da. Bu koku arkadaşlar zararlılara karşı, bakterilere karşı, böceklere karşı kendini koruma mekanizması. O kokusu kendisini koruyor. Muhteşem bir doğası var. Sardunyaların kokusu da gerçekten çok güzel bir kokusu var. Hep annelerimizi anımsatır. Ömürleri uzun olsun. Ölenlerin de inşallah mekanı cennet olsun. Ama annelerimizden bize miras bu güzellikler. Anneannelerimizden, babaannelerimizden bize miras. Biz de bu mirasa sahip çıkıyoruz, güzel bakıyoruz.
Ee, böyle bilgiler vermek istedim arkadaşlar. Anlatacağım başka bir detay kaldı mı diye düşünüyorum. Bence kalmadı. Yumurta kabuğu iyi geliyor. Ha, e, yumurta kabuğunu ben her zaman için içini dışını iyice yıkarım. Kahvaltıda kullandığım yumurta kabuğunun e, omlet yapacaksam yıkarım. Ondan sonra ister keskin güneşte bir hafta kadar güneş altında bekleseniz de e, etkili ya da vaktiniz yoksa hemen kullanacaksanız, bolca yumurta kırdıysanız mikrodalgada on beş yirmi dakika onu dezenfekte etmeniz yeterli olur. Arkasından toprağına karıştırın. Muazzam oluyor. Çok güzel, gerçekten çok iyi geliştiriyor. Çok fazla kalsiyum açısından iyi geliyor. Bir de tarçın ekliyorum. Antiseptik özelliğinden dolayı şu favorim. <laughs> Bu somon rengine bayılırım. Bakın bir o bir de burada açtı. Genelde çoğunlukla öncelikle bu somon renklerim açardı benim. Ama şimdi daha çok pembeler, fuşyalar ortaya çıktı. Somonlar daha geriye kaldı. Somonların çoğunluğu buraya yedeklemişim çünkü. Burada böyle açmaya başladı. Şurada hala açan kalanşolarımı da size göstereyim. Allah'ım çok güzeller ya. Kalanşolar en sevdiğim çiçeklerden arkadaşlar. Vazgeçilmez çiçeklerim. Siklamenler sıraya bile girmez. Hoş gözüküyor ama sıraya girmez. Sardunyalar ve ipek çiçeğim benim senelerdir, yıllardır arkadaşlar balkonumdan eksik olmayan misafirlerim. Onları hiç eksik etmem. Her zaman için sardunyalarım vardır. Geçen çiçek dallarını kesmeniz lazım. Ondan bahsetmek istiyorum. Eğer bir çiçek şöyle, şu biraz daha bakın birkaç tanesi solmaya başlamış. Böyle bir e, hepsi açıp geçtikten sonra arkadaşlar şunu dip kısmından şuradan kesiyorum. Bakın şuradan kesiyorum. Bu e, gücünü buna harcamasın, yeni tomurcuk versin diye. Geçenleri kesin ki daha çok çiçek ve daha çok tomurcuk görürsünüz. Çok tomurcuk açması için o spreyden kullanın ve fazla sararmış yaprağı, fazla yaprağını alın. Gelin gidin budayın arkadaşlar. Sürekli bir elim üzerlerinde şöyle hem onları seviyorum hem de fazla yaprak var mı dip kısımlarını çıtır çıtır kopartıyorum. Şu sararan yaprakları hiç durmaksızın kopartıyorum. Bakın şunlara hiç enerjisini harcamasın. Yaprak kopardıkça çiçeklerine odaklanır. Yoksa yapraklarını beslemeye çalışır ama yaprağını kopardıkça çiçeklerine odaklanır. Size bugün böyle bilgiler vermek istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir ay sonra o videonun devamını şu an çekiyorum. Bir aylık bir videoyu içeriyordu. Ortalama bir buçuk ay kadar çiçekleri kalıyor. Bir, bir buçuk ay arası. Eğer havalar çok sıcak değilse arkadaşlar bir buçuk ay rahat kalıyor. Ama havalar aşırı sıcaksa bazen yirmi günde çiçekleri geçebiliyor. Şimdi havalar henüz daha serin gittiği için tabii yaz sıcakları yakında başlayacak. Şu an e, çok güzel çiçeklenme dönemleri. Bir buçuk ay kadar üzerinde bu çiçekler, tomurcuklar kaldı. Ve yanındaki size tomurcukları göstermiştim. Onları da yakından göstereyim. Bakın tomurcuklar da onlar. Açlar bu renklerde sardunyalarım. Beyaz olan henüz açmadı. Israrla beyaz rengini arıyorum ama beyaz rengi henüz içlerine çıkmadı arkadaşlar. İnşallah o da açarsa. Şöyle sararan yapraklarını alıyorum.
Bakın harika bir fuşya bu da. Çok güzel bir renk. Şu da öyle. Yine top top açan içlerinde var. Bunlar tamamıyla arkadaşlar e, çelikti. on beş yirmi tane belki daha fazla çelik vardı burada. O güzelliklerin hepsi şu an açıyor. Bakın şimdi geçenleri ne yapıyorum onları göstereceğim. Bunlar da harika açtılar. Şöyle göstereyim ama şu kısma bakar mısınız? Muhteşem açtılar. Evet, yeniden tomurcuğa dursun diye, yeniden tomurcuk versin diye arkadaşlar şu an ben bunların çiçeklerini, geçen çiçekleri kesmem lazım. Şunlar tohum arkadaşlar. Buradan tohum kesesi oluşuyor dokunmadığınız zaman ve oradan da çoğaltabilirsiniz. Ektiğiniz zaman çoğaltıyorsunuz. Harika da çoğalıyorlar. Şimdi hep beraber keselim bunları. Geçenleri keselim ki arkadaki tomurcuklar hemen açsın. Çünkü gücünü buna kullanıyorlar. Aşırı susadılar. Çok fazla susuzlar. beş gündür sulayamadım. Fırsatım olup çok yoğundum arkadaşlar. Sulayamadığım için şunların çiçeklerine bakar mısınız? Resmen toprakları kurumuş. O kadar hafifti ki saksıları hemen suladım. Ama üzerinden bir kat daha sulayacağım. Şöyle göstereyim size. Dip kısmından arkadaşlar şöyle kesiyorum bakın. Bu şekilde kesiyorum. Şu geçen çiçekleri hiç yormasın diye bu şekilde kesmemiz lazım. E ne kadar çok keser, ne kadar çok budarsanız sardunyalarında sihri odur. Sardunya hakkında sihir istiyorsanız arkadaşlar kesin. E çok yapraklarını kesin, hemen geçen çiçeklerini kesin ve bolca da bolca da tabii ki gübre. Gübreyi çok severler. Hep şöyle keseyim. Yani ailelerimizde gördüğümüz hep yanmış ahır gübrelerini kullanıyorlardı. Ama ben e, arkadaşlar yanmış ahır gübresini her zaman bulamıyorum. Onu da parayla alıyorum zaten. Bir de sineklenme, böceklenme yapıyor yapmasın diye içinden bir sürü otlar çıkıyor. Şöyle göstermeye çalışayım. Hepsini kesiyorum ama sadece kendim izliyorum galiba. Şöyle de geçenleri bu şekilde kesiyorum. Şurada da var arkadaşlar geçen sıvı solucan gübresi, katı solucan gübresiyle e, yumurta beyaz yumurtanın kabuğuyla harika harika çiçekler açıyor. Senelerdir eksik etmiyorum bu güzellikleri ben balkonumdan. Arkadaşlar vazgeçemeyeceğimiz çiçeklerden. Bakın geçenleri tek tek aldım. Şu da iyice geçmiş. Bunu da alalım. Şimdi bu kestiğimiz yerdeki hemen tomurcuklar arkadaşlar hemen burada patlayacak. Çiçek bombardımanına tutacak inşallah. En güzel de bahar ayında açıyor. Bahar ayından yaz aylarında bu kadar açmıyor. Sonbaharda da güzel açar. Ama en güzel çiçeklerin, en güzel çiçek açtıkları dönem ilkbahardır arkadaşlar. Ay yazık, yeni açanı kesmişim yanlışlıkla. Denk getiremedim. Kamerayı ayarlamaya çalışıyorum çünkü. Şöyle yapalım. Evet, bunu kesecektim. Bakın şurada da tohumları var. Tohumlarını sararmasına izin verirseniz olgunlaşırsa oradan tohumlarından ekip çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Şunu da alalım.
Onu da aldık. Oh, şöyle biraz açıldı. Mis gibi oldu. Şu güzelliği o kadar susamışlar ki tomurcuklarını açamamış. Yavrum çok fazla susamışlar. Böyle arkadaşlar size de nasıl kestiğimi göstermek istedim. Sararan yaprakları da az önce gösterdiğim gibi şu dip kısmından hemen kırıp kırıp alın. Sararan yaprakları bekletmeyin. Hiç ona tamir etmeye çalışmasın, onu onarmaya çalışmasın. Şöyle alıyoruz. Şu güzelliği de keselim hemen. Şunu da keselim. Bu da geçmiş artık. Şöyle aldık. Bunlar henüz geçmedi arkadaşlar. Bu muazzam çiçek açan bir tür. Böyle dolu dolu açıyor. Bakar mısınız şuna? Her yeri, her yeri çiçek dolu. Harika açıyor. Ama susuzluktan resmen boynu düşmüş aşağıya doğru. Şöyle şu güzellikleri de göstereyim. Zaten dökülenler böyle tane tane dökülür. Geçenler dökülür. Onları kesmeniz lazım. Şu birazcık daha ister. Şunu da keselim. Onu da keselim. Onu da rahatlatalım. Bir tarafı iyi ama bir tarafı bayağı bir geçmiş. Güneş görürse arkadaşlar kısa kalır. Öğlen güneşini gören çiçek ömrü kısa olur. Sabah güneşi, ikindi güneşi gören çiçeğin ömrü uzun olur. Bu da önemli bir püf noktası. Kaktüslerde bile öyle. Kaktüsler çiçek açtığında siz onu gölgeye çekin. Onun üç gün çiçeğini izlersiniz. Ama güneşin altında kalırsa arkadaşlar o aynı gün solar. Şöyle güzellikler. Evet, dolu dolu muazzam güzellikler. E, tüm teferruatlı bilgiyi aktarmaya çalıştım. Umarım etkili olmuştur. Şu kırmızı cananıma bakar mısınız? Ay canım benim, ne kadar güzel maşallah. Şurada sararan yaprak var. Onları da alalım altlarında. Şimdi mis gibi oldu. Bakar mısınız tomurcuk bombardımanına? Her tarafından tomurcuklar. Her yerinden tomurcuklar geliyor. Şu cama dokunuyor. Cam balkonun dış katlanan camına dokunuyor arkadaşlar. Dokunduğu için o taraftan sıcakla birlikte yanıyor yan tarafları şu kısım. Çünkü şöyle katlanmış oluyor. Tam buraya sıkıştırıyorum, bu araya. İpek çiçeğim de her gün farklı renk açıyor. Onları da göstereyim şöyle dolu dolu. Hatta dikenler tacımı da göstereyim arkadaşlar, bakar mısınız? Bu yedeklediğimde bakın muhteşem muhteşem çiçekler açtı. Harika görünüyor. Baharı çok seviyorlar. Bahar bu güzellikler için. Böyle arkadaşlar, havalar sıcaklar artmadan bunlar coşkuyla aç, açmaya devam edecekler. Sıcaklar açınca, başlayınca bu kadar coşkulu çiçek açmayacaklar. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın. Çiçekle kalın, hoşça kalın. Bir tane sarı yaprak daha gördüm. Onu koparmaya çalışıyordum. Evet, kopardım. Şöyle sararan yaprakların hepsini alın. Başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Umarım tüm bilgileri aktardım. Umarım etkili olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Hepiniz Allah'a emanet olun.